1973 yazında, ölümünden yalnızca birkaç hafta önce Bruce Lee artık dünyaya kendini kanıtlamaya çalışan huzursuz genç dövüşçü değildi. 32 yaşındaydı, uluslararası üne sahipti, yorgunluğa rağmen fiziksel olarak son derece keskin ve zihinsel olarak çevresindeki çok az insanın tam anlamıyla takip edebileceği bir seviyede çalışıyordu. Enter the Dragon tamamlanmıştı, sözleşmeler görüşülüyordu, röportajlar art arda geliyordu ve adı artık dövüş sanatlarının kendisiyle özdeşleşmişti. Ancak perde arkasında Bruce her zamankinden daha sessizdi. Arkadaşları onun dövüşten daha az, anlamaktan daha çok bahsettiğini fark ediyordu. Hızdan çok netlikten, kazanmaktan çok kontrolden. Ona en yakın olanlar Bruce'un düşüncelerini rekabet ya da şöhret için değil, geride bırakmak zorunda hissettiği daha derin bir şey için düzenlediğini sezmişti. Hong Kong ve Los Angeles'taki antrenmanlar sırasında Bruce birçok öğrencisini şaşırtan fikirleri tekrar etmeye başladı. Çabanın çoğu zaman boşa harcandığından, gerilimin gerçeğin düşmanı olduğundan, ego devreye girdiğinde gücün anlamsızlaştığından söz ediyordu. Sert antrenmanlar, ter ve fiziksel zorlanma bekleyen dövüşçüler, kendilerini korku, kimlik ve kendi imajına fazla bağlanmanın tehlikesi üzerine uzun açıklamalar dinlerken buluyordu. Bruce bazen antrenmanın ortasında durur, duvara yaslanır ve cevap vermek yerine sorular sorardı. Bunu neden kanıtlamak istiyorsun? Gerçekte kiminle savaşıyorsun? Bazıları için bu sözler felsefiydi. Bazıları içinse sinir bozucuydu. Çok az kişi Bruce'un artık teknikleri değil, bakış açısını rafine ettiğini anlayabiliyordu. Bir akşam özel bir antrenmandan sonra Bruce küçük bir öğrenci ve çalışma arkadaşı grubuyla oturdu. Kamera yoktu, basın yoktu, sadece sohbet vardı. Ustalığın yeni beceriler eklemekle değil, gereksiz olanları çıkarmakla ilgili olduğunu anlattı. Şöhretin gürültü yarattığını ve bu gürültünün insanı gerçeklikten uzaklaştırdığını söyledi. Çoğu insan, dedi sakin bir sesle, hareketi ilerlemeyle karıştırır. Gerçek anlayışa yaklaştıkça bunun dışarıdan daha az dramatik göründüğünü açıkladı. Gerçek gelişim sessizdir, görünmezdir, çoğu zaman yanlış anlaşılır. O an bu sözler soyut gelmişti. Ancak zamanla ağırlık kazandılar. Kanala abone ol ve videoyu beğen. Keşfedilmeyi bekleyen daha birçok Bruce Lee hikayesi ve dersi var. Günler geçtikçe Bruce'un konuşmaları genişlemekten çok sınırlamaya odaklanmaya başladı. Onunla çalışanlar yoğunluk bekliyordu fakat karşılaştıkları şey sabırdı. Hareketler arasında uzun duraksamalar, bilinçli nefes ve her şeyi yavaşlatma ısrarı. Bruce bazen bir çalışmayı sadece birkaç saniye sonra durdurur ve öğrenciden tekrar etmesini isterdi.
Daha hızlı değil, daha sert değil, daha sakin. Hızın farkındalık olmadan yalnızca beceri kılığına girmiş kaos olduğunu ve çoğu dövüşçünün saldırganlığa bağımlı olduğunu söylerdi. Çünkü bu güvensizliği gizlerdi. Birçok kişi bunu duymaktan hoşlanmadı. Hatta bazıları Bruce'un başarıyla birlikte uzaklaştığını, yumuşadığını düşündü. Onun aslında her şeyi özüne indirdiğini fark etmediler. Özel anlarda Bruce baskı hakkında açıkça konuşurdu. Sürekli performans gösterme zorunluluğunun en hızlı, en güçlü bir sembol olma beklentisinin yaşadığı en ağır yük olduğunu itiraf etti. Dünyanın bir insan değil, bir mit istediğini ve mitlere inanmanın insanı bir hapishaneye soktuğunu söyledi. Öğrencilerini dış onayla iç dengeyi karıştırmamaları konusunda uyardı. Değerin alkışa bağlıysa, dedi alçak bir sesle, asla özgür olamazsın. Bunlar motivasyon konuşmaları değildi. Tonunda bir gösteri yoktu. Sadece sakin bir aciliyet vardı. Sanki zamanın sınırlı olduğunu biliyor ve netliğin konfordan daha önemli olduğunu hissediyordu. Bir öğleden sonra yalnızca iki öğrencinin bulunduğu sessiz bir çalışmada Bruce basit bir hareket gösterdi. Bir adım, bir dönüş, kolun gevşek bir şekilde uzatılması. Sonra durdu ve onlara ne gördüklerini sordu. Öğrenciler teknikten, açılardan, verimlilikten bahsetti. Bruce başını salladı. Bu nasıl göründüğü dedi. Ne olduğu değil. Asıl dersin hareketin kendisi değil, onu yaparken vücut içindeki direncin yokluğu olduğunu açıkladı. İçsel bir tartışma yok, şüphe yok, fazlalık yok, sadece uyum. İnsanların hayatla da rakipleriyle savaştıkları gibi savaştığını söyledi, gergin, tepkisel, sonucu kontrol etmeye çalışan bir halde ve bu içsel mücadelenin dışsal herhangi bir çatışmadan çok daha fazla zarar verdiğini ekledi. O dönemde bu dersler acil gibi hissettirmiyordu. Bruce hayattaydı, oradaydı, hala antrenman yapıyor, hala öğretiyordu. Bu sözlerin yakında sohbetler yerine yankılara dönüşeceğine dair bir his yoktu. Ancak bazı öğrenciler sonradan onun tonunun değiştiğini hatırladı. Dramatik değil, uğursuz hiç değil, sadece daha kesin. Sanki her fikri dikkatle seçiyor, bunun onları açıkladığı son an olabileceğini biliyormuş gibiydi. O zamanlar felsefi gelen şeyler daha sonra bilinçli olarak bırakılmış talimatlar gibi hissedilecekti. Son haftalarında Bruce Lee kiminle çalışacağı ve neyi göstereceği konusunda giderek daha seçici hale geldi. Kimseyi etkileme ihtiyacı duymuyordu ve bu performans eksikliği etrafındaki atmosferi değiştirmişti.
Antrenmanlar daha sessiz, daha bilinçliydi. Yoğunluk ve gösteri bekleyenler için neredeyse rahatsız ediciydi. Bruce çoğu zaman hareket etmeden önce uzun anlar hareketsiz durur. Sessizliğin uzamasına izin verir, odadaki herkesi kendi sabırsızlığıyla yüzleşmeye zorladı. Harekete geçtiğinde ise hareket minimumdu, neredeyse fark edilmezdi ama kusursuz bir şekilde yerindeydi. Gerçekten verimli olan bir şeyin eğitimsiz bir göz için etkileyici görünmeyeceğini söylerdi. Güç, ona göre gerçek olduğunda nadiren gürültülüdür. Bir konuşma sırasında Bruce, korkudan beklenmedik bir şekilde bahsetti. Korkuyu zayıflık olarak değil, bağlanma olarak tanımladı. Kimliğe, itibara, sonuca bağlanma. Panikleyen dövüşçülerin incinmekten değil, kendileri hakkında inşa ettikleri imajı kaybetmekten korktuklarını açıkladı. Bu yüzden uyardı, birçok yetenekli insan baskı altında çökerken daha az yetenekli olanlar sakin kalabiliyordu. Bağlanma olmadan beceri kırılgandır. Tevazu olmadan güç çabuk çatlar. En yüksek kontrol seviyesinin başkalarına hükmetmek değil, kendi tepkilerine hükmetmek olduğunu vurguladı. Birisi seni kışkırtabiliyorsa, dedi, seni zaten kontrol ediyordur. Bruce ayrıca yorgunluk hakkında da açıkça konuştu. Fiziksel değil, zihinsel yorgunluk. Sürekli izlenmenin insanların görünüşü özle ne kadar kolay karıştırdığını ona öğrettiğini kabul etti. Dünyanın hareketlerini kopyalamayı öğrendiğini ama düşüncesini görmezden geldiğini söyledi ve bu yanlış anlamanın onu eleştiriden bile daha çok rahatsız ettiğini ekledi. Tekniklerin anlayıştan daha hızlı yayıldığını, çünkü daha az çaba gerektirdiğini söyledi. Herkes hareketi taklit edebilir. Çok azı egosunu sökmeye istekli olur. Öğrencilerini zihinlerini de bedenleri kadar disiplinle eğitmeye çağırdı. Çünkü bu denge olmadan ustalık hakikat değil, gösteri haline gelir. Geride dönüp bakıldığında birçok kişi Bruce'un artık dövüşmeyi öğretmediğini fark edecekti. O sürekli içsel çatışma olmadan var olmayı öğretiyordu. Dersleri artık rakipleri yenmekle değil, kendini kanıtlama ihtiyacını tamamen ortadan kaldırmakla ilgiliydi. O dönemde bazıları bunu hayal kırıklığı olarak gördü, hatta kafa karıştırıcı buldu. Daha fazla teknik, daha fazla çalışma, daha fazla sır istiyorlardı. Bruce'un sunduğu şeyin birkaç saniyede gösterilebilecek bir şey olmadığını anlamadılar. Bu, yıllar süren düşünme, sabır ve kesinlikten vazgeçme cesareti gerektiren bir düşünme biçimiydi.
Günler sona yaklaştıkça Bruce Lee'nin öğretisi talimattan çok açıklama tonuna büründü. Fikirlerini artık keşifler gibi değil, hatırlatmalar gibi sunuyordu. İnsanların zaten bildiği ama hırs, kıyas ve gürültü altında gömdüğü şeyler. Acının çoğunun başarısızlıktan değil, gerçeğe direnmekten kaynaklandığını anlattı. Hayat beklendiği gibi davranmadığında, insanların tıpkı tehdit hisseden deneyimsiz dövüşçüler gibi duygusal ve zihinsel olarak gerildiğini söyledi. Bu gerilim, Bruce'a göre enerjiyi tüketir, muhakemeyi bulandırır ve basit durumları gereksiz savaşlara dönüştürür. Asıl mücadele ısrarla vurguladığı gibi neredeyse her zaman içseldir. Yakın bir çalışma arkadaşıyla yaptığı son konuşmalardan birinde Bruce felsefesinin ne kadar yanlış anlaşıldığını düşündü. İnsanların su gibi ol sözünü sevdiğini, çünkü kulağa şiirsel geldiğini söyledi. Ancak çok az kişinin bunu gerçekten uyguladığını ekledi. Su gibi olmanın pasif ya da zayıf olmak anlamına gelmediğini açıkladı. Dünyayı kendi beklentilerine uydurmakta ısrar etmeyi bırakmak demekti. Su engellerle tartışmaz, kendini ilan etmez, hiçbir şeyi kanıtlamaz. Sadece uyum sağlar, akar ve devam eder. Bruce bu ilkenin dövüşün çok ötesine geçtiğine inanıyordu. İlişkilere, kariyere, kimliğin kendisine kadar. Bir insan kendini kim olduğuna dair katı bir fikre hapsettiği anda gelişim durur. Ayrıca farkındalık olmadan yaşanan yoğunluğun eninde sonunda insanın kendisine karşı döndüğünü de uyardı. Tükenen dövüşçüler görmüştü. Baskı altında çöken sanatçılar tanımıştı ve yavaşlamayı içsel olarak başaramadıkları için kendilerini sabote eden yetenekli insanlara tanık olmuştu. Kendi hayatının erken dönemlerinde de aşırılıkların peşinden koştuğunu kabul etti. Daha fazla hız, daha fazla güç, daha fazla tanınma. Yoğunluğun tek başına ustalığa götürdüğüne inanmıştı. Ancak zamanla eksik olan şeyin denge olduğunu fark etti. Denge olmadan çaba sonuç üretmek yerine stresi çoğaltır. Bu farkındalığın zaferden değil tükenmişlikten doğduğunu söyledi. Gücün ulaşabileceği sınırın kenarına gelmekten ve o sınırı anlamaktan. Dinleyenler için bu sözler dramatik gelmedi. Bir son hissi yoktu, büyük bir veda yoktu. Bruce, her zaman daha fazla zaman olacağına inanan birinin konuşma biçimiyle konuşuyordu. Yine de sakinliği konuşmalar bittikten çok sonra bile havada kalan bir ağırlık taşıyordu. İnsanlar ancak geriye dönüp baktıklarında Bruce'un bir bölümü kapatmadığını fark edecekti. Öğrendiği her şeyi onsuz da yaşayabilecek kadar basit ilkelere damıtıyordu. 1973 Temmuz'unda Bruce Lee'nin ölümünden sonra onunla çalışmış birçok kişi bu son konuşmaları zihninde tekrar tekrar oynattı. O an neyi kaçırdıklarını anlamaya çalıştılar.
O dönemde sözleri düşünceli, hatta bilgece gelmişti ama acil değildi. Ancak zamanla bir desen ortaya çıktı. Bruce onları daha güçlü rakiplerle savaşmaya hazırlamıyordu. Onları karmaşa, baskı, başarı ve kayıpla kendilerini kaybetmeden yüzleşmeye hazırlıyordu. Geride bıraktığı şey bir teknikler sistemi değil, hayatı sürekli iç direnç olmadan yönetebilmek için bir çerçeveydi. Yıllar sonra öğrenciler Bruce'un son dersinin dövüş sanatlarıyla ilgili olmadığını fark edecekti. Bu ders sadelikle ilgiliydi. Fazlalıkları atmakla, fazla ego, fazla güç, fazla korku. Hayatını hız, güç ve hassasiyet ustalığına adamıştı ama sonunda gerçek ustalığın sessiz olduğunu anlamıştı. Kendini ilan etmez, onay aramaz, sadece işler. Hareketlerini kovalayıp düşüncesini özümsemeyenler asıl noktayı tamamen kaçırdı. Dikkatle dinleyenler ise Bruce'un artık hiçbir şeyi kanıtlama ihtiyacının ötesine geçtiğini anladı. Ölümünden sonra yapılan röportajlarda insanlar sık sık Bruce Lee'yi farklı kılan şeyin ne olduğunu sordu. Hızı mıydı, gücü müydü, disiplini mi? Ona en yakın olanlar sonunda aynı cevabı verdi. Netliği. Bruce, çoğu insandan daha erken dünyayla, başkalarıyla ve koşullarla savaşmanın sonu olmayan bir döngü olduğunu anlamıştı. Çözülmeye değer tek mücadele içteki mücadeledir. Hükmetme ihtiyacı, haklı olma arzusu, görülme isteği. Bunlar söndüğünde eylem doğal, verimli ve sakin hale gelir. O dönemde çok az kişinin gerçekten anladığı ders buydu. Çünkü etkileyici görünmüyordu, basit görünüyordu. Bruce Lee ardında son bir konuşma ya da felsefesinin kesin bir açıklamasını bırakmadı. Parçalar bıraktı, sohbetler, notlar, dinlemeye istekli olanlarla sessizce paylaşılan anlık içgörüler. Zamanla bu parçalar bir bütün oluşturdu. Gelişimin biriktirmek değil, çıkarmak olduğunu hatırlatan bir bütün. Özgürlüğün kontrolden değil, uyumdan geldiğini ve en yüksek güç biçiminin dünyada gereksiz bir mücadele olmadan hareket edebilme yeteneği olduğunu.